Merhabalar. TV ünitesi çizimine bakalım. Şimdi bütün parçaların ayrı part olacak şekilde çizimini yapıp montaj yapacağız. Yeni sayfa açalım. Ön düzleme çizim açıyoruz. 3200'e 2000 ölçülerinde dikdörtgen çizelim. Üst köşelerinden 200 mm radyüs yapalım. 30 mm kalınlık verip kaydedelim. Bütün parçaları 1, 2, 3 diye isimlendirip kaydedebiliriz. Yeni sayfa açtık. 1330'a 750 mm ölçülerinde dikdörtgen çizelim. 50 mm kalınlık verelim. Resim ekleyelim. İlk önce yüzeye çizim açıyoruz. Tools, Sketch Tools, Sketch Picture diyoruz. Sketch Picture. Resim seçiyoruz. Buradan iki sekmeyi de pasif hale getiriyoruz. 1330'a 750 mm dedik. Manuel olarak yerleştirelim resmimizi. Kaydediyoruz. Yeni sayfa açıyoruz yine. 3200'e 400 mm dikdörtgen çizelim. İçeriye 20 mm offset yapalım. İçeriye olacak şekilde 20 mm.
370 mm'de kalınlık verelim. Kaydedelim. Yeni sayfa açtık. Şimdi 400'e 1180 mm dikdörtgen çizelim. Bunda da 15 mm içeriye offsetleyelim. 15 mm içeriye. 370 mm'de kalınlık verelim yine. Kaydediyoruz. Tekrar yeni sayfa açıyoruz. Kare çiziyoruz şimdi 370 mm 370 mm. Kalınlık 10 mm olacak şekilde kalınlık verelim. Her iki yöne de 5'er mm olacak şekilde 10 mm. 1063'e 400 mm ölçülerinde dikdörtgen çiziyoruz. 30 mm kalınlık verdik. Şimdi diğer yüzeyine kenarlardan 20 mm uzaklık alacak şekilde dikdörtgen çizelim. Bunu da 370 mm kalınlık verip içini boşaltalım. Buradan da 20 mm olsun. 370 mm kalınlık veriyoruz. Şimdi bunun içini boşaltacağız. Şimdi kulp çizelim. Ön düzleme çizim açtım. Çember çiziyorum. Orijinal olan uzaklık 100 mm. Çapı 20 mm. Buna kalınlık vereceğim şimdi. Yani 60 mm olsun. Yan düzleme çizim açtım. Çember çapı 15 mm olsun.
Çemberin kenara olan uzaklığı ise 20 mm olsun. 20 mm olsun. Çemberin altına da şimdi yardımcı çizgi çizdik. Buraya olan uzaklığı da, merkezin buraya olan uzaklığı da 50 mm olsun. Bu yardımcı çizgi etrafında çemberimizi döndüreceğiz. Ekseni seçiyorum. Döndürdüm. OK dedim. Şimdi bu kulpun uç kısmını radyüs yapalım. 9 mm olacak şekilde. Kubbe şeklinde gözüksün. OK dedim. Bu parçamız da bitmiş oldu. Kaydedelim şimdi. Yeni sayfa açtık. Burada da 1180 milimetreye 400 milimetre olacak şekilde dikdörtgen çizdik. Kalınlık 30 milimetre olacak. Kaydettim bunu da. Şimdi ayak çizimini yapıyoruz. 100 milimetre olsun. Kalınlık ise 200 milimetre olsun bu da. Bunu da okey dedim, kaydettim. Yeni sayfa açtım. Montaj sayfası. Buradan şimdi tek tek parçalarımı çağırıp montaj yapacağım. İkinci parçayı çağıralım. İkinci parçayı ana gövdemize göre konumlandıralım. Yüzeyi seçtim. Şimdi diğer yüzeyi seçiyorum. Birleşik olacak şekilde. Bunun tabanını seçiyorum. Diğerinin de tabanını seçiyorum. OK dedim. Bunun yan yüzeyini, diğerinin de yan yüzeyini birleştirdim. Diğer parçayı çağırıyorum.
Yan yüzeylerini birleştirdim. Şimdi bunun tabanıyla diğerinin üst kısmını birleştirdim. Şimdi içeride kaldı parçamız. Biraz çekelim. Bunun arka yüzeyiyle bunun ön yüzeyi birleşik olacak. Şimdi kapağı çağıralım. Yan yüzeyi birleşik olacak. Kapak gövdeden 300 mm olacak şekilde montajlayalım bunu da. 300 mm çıkabilecek şekilde montajlayalım. Hareketli olsun. Burası 300 mm. Diğer tarafta içeriye girmemesi için 0 mm olacak. Şimdi OK dedim. Yüzeyi seçmeyi unutmuşuk. OK dedim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Buna da aynı şekilde montaj ilişkilerini veriyoruz. 300 mm olacaktı. Burası da 0 olacak. OK dedim.
Diğerlerinde olduğu gibi buna da aynı şekilde montaj ilişkilerini vereceğiz. Gövdeden uzaklığı 300 mm, gövdeye 0 mm olacak şekilde. İki kapak arasında da 5 mm olacak. Onu da konumlandıralım. Bu kapak ile diğer kapak arasında 5 mm olacak. Bunu da okey dedim. Şimdi rafları montajını yapalım. İçeriye birleşik olacak. Yanlara da birleşik olacak. Üst yüzey ile rafın yüzeyi arasında 277,5 olacak. Şimdi bunu çoğaltalım. 3 tane yapalım bu raftan. Yalnız burada rafın da kalınlığını düşündüğümüz için 287,5 mm yapacağız. Uzaklıkları. Merkezden merkeze olduğunda. Diğer yöne diyelim. Kapağını kapatalım şimdi. Yan yüzeye 0, üst yüzeye 0.
TV'nin montajını yapalım şimdi. Tabana olan uzaklığı 400 mm olsun. 400 mm. Kenara olan uzaklığı ise bunu tam olarak ortalayacak olursak 535 mm olması gerekiyor. Şimdi buraya çizim açalım. Üstte de bir tane raf yapalım. 2000 mm olsun. Kalınlığı da 20 mm olsun. Merkeze olan uzaklığı ise 850 mm olsun. Bunu da yardımcı çizgi yaptım. Bu yardımcı çizgiyle dikdörtgenin merkezi ne çakıştırdım ve bunu yardımcı çizgi yaptım. Şimdi dikdörtgen merkezi ile orijin arasında 850 mm uzaklık olmasını belirttim. Bunun da uzaklığı 250 mm olsun. Şimdi köşelere radyüs verelim. 100 mm olsun bu da. Bunları onayladım. Seçip onaylıyorum bunları da. Şimdi renklendirmeye başlayabiliriz. Buradan Organic Wood diyorum. Ahşap rengi. En baştakini seçtim ve buradan da sağdan en alttan üçüncü sıradakini seçtim. 1, 2, 3. OK dedim. Şimdi bu rengi kopyalayıp diğerlerine yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Aynı şekilde diğer taraflara da yapıştırıyorum.
Bunun rengi farklı olsun. Bu şeffaf olsun. İlk önce gizleyelim, bir diğerlerini yapalım. Kopyaladım. Raflara da yapıştırıyorum. Aynı şekilde buraya da yapıştırıyorum. İç kısımları da aynı şekilde olacak. Hepsini aynı şekilde yapıştırdım. Bunun rengini farklı yapacağım. Burada plastik ya da metallerden herhangi birini aslında sadece görsel olarak güzel gözükmesi için bir tane seçiyorum buradan. Bu şekilde olsun. Okey dedim. Kulpları da beyaz yapacağım. LED beyaz. Daha görsel açıdan dikkat çekici olması için, belirgin olması için. Şimdi rafların kapağını çağıralım. Aktif hale getirelim. Bunda rengini şeffaf yapacağım. İçi gözükecek şekilde olması için. Glass, cam yaptım. Okey. Şimdi aynalayabiliriz parçamızı. Yan düzlem dedim. Onu seçtim. Mirror diyorum. Şimdi aynalanacak olan parçaların hepsini tek tek seçiyorum. Camı da seçelim. Ayakları unutmuştuk. Onları da montajını yapalım. Uzaklık 100 mm olsun. Buradan kenar olan uzaklık da 100 mm olsun. Ancak buradan merkezden merkeze seçeneğini az önce seçmeyi unuttum. Her ikisini de düzelttim. Bir tane daha çoğaltalım.
Kenarı olan, merkezinin kenarı olan uzaklığı 100 mm olacak. İki ayak arasında ise 230 mm olacak şekilde montajlıyorum. İki ayağın montajını yaptıktan sonra ise burası 230 mm olsun. Diğer tarafa o iki ayağı da aynalayacağım. İlk önce rengini değiştirelim. Yapıştıralım diğer renkten. Arkadaşlar videoyu izlediniz. Hepinize teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğendim butonuna tıklayınız. Beğenmediyseniz de hatır için beğendim butonuna tıklayabilirsiniz. Ayrıca olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Destek için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız.